Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere porselen gibi bir cilt, leke açıcı, beyazlatıcı, akne izlerini yok edici patates maskesi tarifini vereceğim. Gerekli malzemelerimiz: bir adet rendelenmiş patates, bir tatlı kaşığı bal ve de yarım limon suyuna ihtiyacımız var. Şimdi gelelim yapım aşamasına. İlk olarak arkadaşlar patates suyumuzu çıkaracağız patatesimizin. Onu da şöyle bir süzgeç yardımıyla yapacağım. Şöyle iyicene suyunu çıkaracağız. Şimdi artık patates suyumuzun hepsini çıkardık. Şöyle bırakalım. Şöyle göstereyim size. Ardından bir tatlı kaşığı balımızı, yarım limon suyumuzu ilave ediyorum. Ve maskemiz hazır hale geliyor. Şimdi uygulamaya geçeceğiz. Şimdi uygulama aşamasındayız arkadaşlar. Öncelikle cildinizin temiz olması gerekiyor. Muhakkak yüzünüzü temizlemeniz gerekiyor. Ardından şimdi uygulamaya geçiyorum. Uygulamaya geçerken de bir pamuk yardımıyla ya da şöyle makyaj temizleme pamuğuyla da yapabilirsiniz. Şimdi ben uygulamaya geçeceğim. Şöyle maskemi şöyle göz altından başlayarak şöyle bütün bölgeme, özellikle şu göz altlarım yaptıktan sonra bu şekilde 30 dakika yüzümde kuruyana kadar bekleteceğim. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım geldim. Bu kürü 10 gün boyunca düzenli bir şekilde yaptığınızda cilt lekelerinizden kurtulup porselen gibi bir cilde sahip olacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.